Bir dakikada Ergenekon Destanı Türklerin yeniden doğuşu. Ergenekon Destanı, Türklerin büyük bir felaketten sonra yeniden doğuşunu anlatan, umut ve direnişin simgesi olan efsanedir. Türkler, büyük bir savaştan sonra düşmanları tarafından kuşatılmış ve yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmışlardı. Küçük bir grup, Ergenekon adı verilen gizli bir vadiye sığınarak hayatta kalmayı başardı. Türkler burada dört yüz yıl boyunca saklanıp güçlerini topladılar, yeniden büyüdüler ve çoğaldılar. Zamanla Türkler, yeniden özgür olmanın yollarını aramaya başladılar. Demirci ustası bir kahraman, dağların demir kısmını eriterek çıkış yolu açmayı önerdi. Büyük bir ateş yakarak demir dağı erittiler ve sonunda vadiden çıkmayı başardılar. Vadiden çıkan Türkler, eski güçlerine yeniden kavuşarak düşmanlarını yendiler ve geniş topraklara yayıldılar. Ergenekon Destanı, Türk milletinin zorluklar karşısında direnişini ve yeniden doğuşunu anlatan bir hikayedir.